Tövbe estağfurullah, bismillahirrahmanirrahim. E, merhaba ab- abla a- abi.
Abla abi, abla abi merhaba.
Ne diyeyim? Bir dakika dur, geçme, ne diyeyim? Ne diyebilirim sana? Ne diyeyim? Ben ne dememi istiyorsun? Söyle. Amına koyayım abla abi abla abi, senin ananı sikeyim o zaman ben. Yarrak. Ya kanka daha demin tren <laughs> sen ne yapıyorsun? Seni tanıyorum lan ben. He yok.
Kesin.
Valla Damla Damla diye bir kız var ya böyle TikTok'ta. Damla mıydı? Bilmiyorum, bir ünlü bir ünlü değil. Takipçisi çok, böyle bir fenomen var. Tanıyor musun?
Hı hı.
Yağmur Eroğlu'nun kardeşi var yani, böyle bir tane şey. Heh, hatırladın değil mi? Ona benziyorsun.
Hı hı.
Yaş kaç?
Bilmiyorum, İlk defa benzet benzettin yani.
Yaş kaç?
on yedi. on yedi.
On yedi. Niye düşündün?
Düşünmedim.
He. Buranın ne oldu?
Yani Mayıs yarı oldu bilmiyorum ya.
He, geçmiş olsun.
Mayıs'ta olacağım bu arada on yedi.
He. Nerelisin?
Aksaray.
Yalan söyleme.
Valla.
Ben nereliyim?
Hiç tahmin edemedim şu an bilmiyorum.
Ben Hataylıyım.
Ha. Nerede kalıyorsun şimdi?
Hatay'da kalıyorum, İskenderun'da. Yazları nasıl yani?
Nasıl kalıyor? Yani deprem vardı ya en son.
E, deprem oldu. Bizim bina yıkılmadı Allah'a şükür. Bir tek birkaç kaybım oldu öyle.
Hmm.
İst- İstanbul depremini duydun mu bugün?
İyi bari. Yıkım. Hı hı.
Bugün İstanbul'da deprem olmuş altı nokta iki. Arda arda böyle baya sallanmışlar.
Duymadım vallahi haberde izlemedim.
İsmin ne bu arada?
Elif.
Elif. Elif, nelerle uğraşıyorsun? Okuyor musun?
Hı hı.
Ne?
Sen?
Üniversite değil, lise yüksek ihtimal. Son sınıf mı?
Evet. Lise.
Güzel. Ben öyle takılıyorum. Yayın açıyorum.
Hmm.
Hatta e, lise mezunuyum.
Mezun musun?
Okusaydım belki bilgisayar mühendisi olurdum. Hatta yayındayım şu anda. Sıkıntı olmaz değil mi?
Olur.
Olur mu?
Hı hı.
Gelsene bir yayına sen de o zaman.
Hı hı.
Neden? Gel.
Gözlerimizi kırpar değil mi
Ama bunu söyle.
Ben kırpmayırım ki bu arada.
donma? Ben de kırpmadım. Ben duramam böyle.
Gözlerimizi kırpmıyor muyuz? Gözleri kırpmama yarışmasına var mısınız?
Böyle.
Varız. Sen yayında değilsen varız.
Yayındaysam
Siktir git o zaman.
orospu çocuğu seni. Abi çekerim harbi, benden bir yaş büyük adam. Ne yaşıyorsun lan?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben sana bir şey söyleyeyim.
<laughs> Hayır.
Bekle.
Bekle dur.
<laughs> Hayır ben soracağım. Dur bekle iki dakika dur. Bak bir soru soracağım. Tamam mı? <laughs> Şimdi kanka karınla gerdeğe girdin tamam mı? Karının kayınvalidesi senin omzuna dokundu. Ne yaparsın? Çat çut.
Seni sikerim kanka.
Çat çut dedi.
Seni sikerim kanka.
<laughs>
Bak, bak ne var burada kanka.
Kaç kişi izliyor?
Şu an iki yüz olduk.
Çok iyi. İsim? Zeyns. Yazsana kanka.
Kick'te.
Zeyns. Kick'te misin?
Hmm.
Ya oğlum ya. O şakayı yapmam lazımdı.
Oğlum o şakaya alıştık artık lan.
iki E Y N S. Lan bir orospu çocuğu bana bir yaptı. <laughs> Moralim bir bozuldu.
<laughs> Kanka öyle değil.
İçime oturdu amına koyayım ya.
Öyle değil. Şimdi karınla gerdeğe gireceksin, tamam mı? Ee, gelini karınla gerdeğe gireceksin.
Karının.
Karının annesi birden odaya girdi. Ne yaparsın?
Oğlum hayır öyle değil bak.
Hayır hayır öyle değil, pardon. Karınla gerdeğe girdin.
Karınla gerdeğe girdin. Karının kayınvalidesi senin annen oluyor.
Karının
Senin omzuna dokunuyor.
kayın
Kayınvalidesi deyince senin kayınvaliden diye anlıyorsun tamam mı?
He öyle bir şeydi he.
Erkek aklı işte. Yani pompaya kaçıyor hemen akıl.
Yok ben yemedim o.
O diyor ki sikerim diyor. Oğlum karının kayınvalidesi kim?
An- <laughs> Ben demedim oğlum.
He? Orospu çocuğu.
Bana bir şey deme amına koyayım.
Adam mısın lan?
Ben sana bir edit yapacağım amına koyayım.
<laughs>
Seni YouTube'da paylaşacağım.
Yapacağım mı? Şöyle şöyle yap ama. Z z z z z. Yazdın mı? Ben var mıyım? <laughs> Selam chat. Beni ünlü et. <laughs>
Ha arkadaki don mu lan?
Ha?
Arkada don var.
Don değil kanka, bez o.
He tamam.
Bez, şarap, petek, koltuk.
Afiyet olsun. Motor ne?
E, teşekkür. Motor sence?
Sende pulsarcı tip var ya.
Yok kanka, pulsar yok bende.
Ne?
Baba bir tane scooter var. Bir de takribi bir iki yüz elli S R'ımız var.
Sa- e, sıfır mı?
Ama ve lakin kitabın felakin şöyle bir durum var ki izah edeyim sana.
Dur bir dakika dur dur. Kaç kilometre?
Şimdi öncelikle ha?
Kaç kilometre iki yüz elli S R?
altı.
Satıyor musun?
Yok kanka. Bini yok.
Satarsan buradayım.
Nerede yaşıyorsun sen?
Hatay.
Hatay. Hatay neresi? Antakya.
İskenderun.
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 Ya benim bir tane eksim vardı. Beni bulsun lütfen. Hatay İskenderun'da. Seni hala çok seviyorum.
İsmi ne?
Ee, Merve seni hala çok seviyorum.
Hangi Merve?
<laughs> Seni orada.
Hangi Merve?
Lütfen lütfen geri dön. Ya boş ver bir tanesi işte.
Sen kaç yaşındasın lan?
<laughs> Sence?
on sekiz.
yirmi.
He güzel.
Abi bizim burada aa, yemek yiyoruz. Dükkan var.
Ee,
Ee, döner, fast food. E, gel sen de ye.
editlerken ben seni kendini izlersin.
<laughs> Tamam. Instagram var mı?
Var var zaten attığım şeyde e, KİCK platformunda oradan ulaşabilirsin sen.
Kick'te var mıymış? Baksana be. Aa, merhaba chat.
Kalite lan bir dakika. Sana edit yapacağım. Seni ünlü yapacağım. Bana kamera alsana.
<laughs> Alayım, ayıp ediyorsun.
Bilgisayar kamerası. Bak bok gibi çekiyor amına.
Alayım, ayıp ediyorsun.
Valla.
Beni ünlü edersen sana söz veriyorum kamera alacağım. Bak şu an kullandığım telefon iPhone on altı Pro Max.
Hem de on bir amına koyayım. Ne anlatıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Bak AirPods'um titriyor. Bak Monster titriyor. Öpüyorum seni.
Neyse.
Kendine çok dikkat et.
Sen bana Instagram'a yaz. Biz seninle kamera alışverişi yapalım.
Tamam kanka, yazıyorum.
Hadi dikkat et kendine.
Sen yayıncısın. Ben de birazcık bir şeylerle uğraşıyorum. Bak bakayım Insta'ya.
Sen yaz sen. Buradan bakamam ama yayındayım ya.
Tamam yazayım canım.
Bak Allah'ım yarabbim.
<laughs> Hadi yerim seni.
Lan oğlum.
Fıstık.
Manitam var.
Yalvarıp aşkını dilenmek, ağlamamak için direnmek, senin yüzünden üzülmek, sana elveda demek var mı? <laughs>
Kendimi sorguluyorum amına koyayım.
Engelli Galatasaray, Spastik Galatasaray. <laughs> Hadi görüşürüz. Rezil olduk amına koyayım.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Sen ne içtin amına koyayım?
Ya Monster.
Yanındaki kız arkadaşın mı?
Aynen. on tane Monster içtim. Kafam çok fena kanka.
Monster'dan.
on tane <laughs> Monster içtim.
Kız arkadaşına Allah sabır versin o zaman.
Kafam felaket. Oh benim kafam felaket <laughs> oldu aşkım. Ne? Hadi görüşürüz.
Arkadaşına sabır versin. Hadi Allah'a emanet.
Hadi ben gideyim artık.
Tamam git artık.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Oo.
Siktir git artık. Yapacağım ama. Merhaba. Lan niye gittin? Orospu çocuğu. Amına koduklarım. Kızmış bir de. Ay. Mehmet. Erkek olduğumu gördü direkt geçti. Tabii oğlum.
Burada rüzgar ters vuruyor. Bana vurmuyor valla. O tarafta oturalım mı?
Lan orası bizim ev lan. Lan bizim ev lan. Bir dakika lan.
Ben bitti.
Lan vallahi billahi.
Koltuk merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim sen?
Ben de iyiyim.
Dur daha demin biri geldi de benim evimin önündeydi böyle. Onu şey yaptım, koştum balkona bak.
Tamam.
Tamam.
Sorun değil.
İsmin ne? Belinay.
Belinay.
Yaş kaç Belinay?
on sekiz.
Güzel. Okuyor musun? Son sınıf?
Y K S'ye Y K S'ye hazırlanıyorum.
Y K S. Çalışıyor musun?
Konuşamadım.
Sadece okuyorsun.
Evet.
Nerelisin?
İzmir.
İzmir. İzmir'in neresi? Bornova.
Yok Foça.
Foça güzel. Güzel. Ben de bu işi...
Sen?
Emoç! Emoç iyi misin Emoç? Dayı ne yapıyorsun? Dayı niye? Niye böyle bir şeyler yapıyorsun dayı? Allah için söyle bak. Sen bir şekilde söylüyorum. Neden? Neden yani?
Alo.
Efendim?
Ne yapayım be adaş?
Ne yapayım ya? Ya oturmuşum, sen ne yapıyorsun?
İyi taklidimi niye yapıyorsun be amcık kızları?
Taklidi yapmıyorum ya. Oturmuşum böyle. Sen ne yapıyorsun be?
E, amına koyduğum taklidimi yapıyorum bak sen.
Amına koydum, ne yapıyorsun senin?
Amcık kızları.
<laughs> Nerelisin?
Ben Trakya Edirne be.
Trakya Edirne. E ben de Trakya.
Sen Trakya değilsin amcık kızları, sen benim taklidimi yapıyorsun.
Amcık ben nereliyim o zaman?
Bak gene sikerim seni.
Ben Hataylıyım.
Sen Hataylısın. Senin Trakya'yla alakan yok be.
Ama konuşabilirim be.
Sen konuşmuyorsun, benim taklidimi yapıyorsun be.
Nasıl konuşmuyorum be? Aynı dili konuşuyoruz işte be.
Amcık kızları sinirlendirme bak beni.
Sakin ol ya, ben bir şey demiyorum burada. Bak. Bak ne yapıyorum burada bak.
Amcık kızları.
Bak.
Ona be.
Canlı yayındayım be.
Nerenin canlı yayını be?
KİCK. KİCK platform geleceksin.
Gelirim be.
Gel bak, isim bu.
İsmi ne? Ne yapayım be adaş?
Ne yapayım ya? Ya oturmuşum, sen ne yapıyorsun?
İyi taklidimi niye yapıyorsun be amcık kızları?
Taklidi yapmıyorum ya. Oturmuşum böyle. Sen ne yapıyorsun be?
E, amına koyduğum taklidimi yapıyorum bak sen.
Amına. Dayı çok acıklı konuştu. Ne yapayım yani? Oğlum zeki lan bu çocuk var ya, ileride mimar olacaksın sen.
Tabii canım.
Ne?
Tabii canım.
Vallahi mimar olacaksın abla.
Mimarlık. Mimarlık ne alaka şimdi?
Doktor mu olacaksın?
Evet.
Nesin abla sen? Abla mı abi mi anlamadım.
Arkeolog.
Abla ben beni ciddiye almıyorsun şu an. Niye bana bakmıyorsun? Çok kırılıyorum şimdi.
Almıyorum çünkü ciddi.
Ama buraya sohbet için gelmedin mi sen? Ben de bilgisayar mühendisiyim abla.
Abla.
Şey, abi pardon.
O yüzden dikkate almıyorum.
<laughs> Tamam da. <laughs> Abicim, e, kafanı eğmişsin, suratını görmüyorum. Abla mı abi mi dedim ilk öncelikle, cevap vermedin.
Söyle canım.
Abi misin? Anona. Hello.
Hello.
Eh, you from?
Oh, you're handsome.
I'm from Turkey. Eh, from Korea?
Yeah, Korea, South Korea.
Eh, speak English?
A little bit.
He, okay. I am speak English ben bad. Eh, I am go go what?
Ah, I don't I don't care. I, I don't care.
Okay. Eh, I am I am go to Korea.
Okay, okay.
Go. Go.
When?
I am I am streamer live.
When?
Streamer live.
Oh, oh.
Yes. Yes.
Twitch?
KİCK. KİCK.
Hey guys. Oh, you're handsome, really, man.
Eh, streamer streamer name is e, platform KİCK names names Zeeyns.
Really, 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 you handsome, man. Yeah. Ah, okay. Okay.
Okay, go.
I got it.
Go. Go live.
Okay.